<laughs> Vay Aşık Selim abicim. Ne o? Gene mektup mu geldi o yerden? <laughs>
Benimle dalga geçme kardeşim.
Abi sana şaşıyorum ya. Bu kadar güzel sözleri nereden buluyorsun anlayamıyorum. Ben güzel bir kız gördüğümde dilim tutuluyor, hiçbir şey söyleyemiyorum.
Peki neden?
Ne bileyim abi, şöyle güzelsin, saçların şöyle güzel, dudakların şöyle, yani bunları söylemek beni çok sıkıyor abi. Anlatsana bana bunları.
Aşık olsan sen de söylerdin.
Hadi abicim ne olursun bana bir kez anlat ne olur.
Anlatayım. Aşk sevdalının yüreğinden dökülen sözcüklerin bir pınar gibi dudaklardan süzülerek akmasıdır kardeşim.
Vah yavrum vah! Ateşler içinde zavallı. Bütün gece sayıkladı.
Abla bir doktor getirsek diyorum.
Saçmalama, şimdi ben ona sıcak bir çorba yaparım, iyi gelir.
Ben de sana yardım edeyim. Selim.
Ha Zehra bacı, size mektup var.
Sema! Sema! Mektup Sema! Sema! Sema!
Ne oldu Zehra abla?
Mektup geldi Sema, mektup, mektup geldi Sema.
Ah! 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 Ah!
Ah! Ne oldu kızım? Ne oldu sana bir tanem?
Ah! Ah!
Dur, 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 sana yardım edeyim.
Ah! Basamıyorum, basamıyorum Zehra abla.
Dur yavrum, dur sana yardım edeyim.
Ayağım çok acıyor.
Bey yavrum, bu kadar acele edecek ne vardı?
Ah! Ah! Ah!
Hadi biraz uzan yukarıda, hadi, hadi.
Ah! Ah! Ah!
Acır tabii, ayağın bilekten burkulmuştur.
Ah!
Hadi yukarıda biraz uzanırsın.
Ah! Ah! Ah!
Acır tabii, bileğin burkulmuş.
Ah! Ah!
Biraz ovalım bakalım.
Ay ama çok acıyor Zehra abla.
Acır.
Ayağım. Ah!
Acır tabii, sana kim dedi o kadar acele et diye, ha?
Ah! Ah! Ah!
Bir türlü laftan anlamıyorsun be kızım.
Ah!
Hep size söylüyorum biraz daha dikkatli olun diye. Ama dinleyen kim? Kız, bakıyorum mektubu okuyunca acıyı falan unuttun. Ne oldu Sema?
Mektubunda benimle buluşmak istediğini yazıyor.
Aman ne güzel! Yar yolunu gözlerim, günüme de gün eklerim. Yar yarama...
Zehra abla,
Söyle.
bu ayakla nasıl giderim? Söyler misin?
Aman hay aksi. Tam da gününü buldu burkulacak.
Evet, tam da gününü buldu. Çok korkuyorum Zehra abla.
Hay Allah, ne yapacağız şimdi?
Ah tamam, buldum. Zehra abla.
Lale ablamla gönderirim mektubu ona.
Çıldırdın mı sen? Bana kalırsa ablana asla güvenme. Bence ona sakalını kaptırmaman gerekir. Benden söylemesi kızım.
Peki ne yapacağım ben?
Doğrusu ne yapacağını ben de şaşırdım. Mecburen ablanı göndermen gerekecek. İnşallah bir uğursuzluk olmaz.
Niye uğursuzluk olsun ki Zehra abla?
Ne bileyim.
Ablamla gönderirsen benim kim olduğumu anlar.
Vallahi bilmiyorum. Ne bileyim ben.
Hayır, istemiyorum. Bir şoför parçasıyla konuşmam ben. Dünyada olmaz. Öyle bir insanla konuşmam. Asla konuşmam. Böyle bir şey isteme benden.
Aman aman sevsinler seni. Şu haline bak da konuş. Şoför parçasıyla konuşmazmış. Sen nesin peki? Sanki saraylarda yetişmiş.
Ne olursun ablacığım, benim hatırım için konuşacaksın sadece.
Aman be kızım, yalvarıp durma şu kıza. Şimdi sinirimden ikiye çatlayacağım. Eşi için 40 yılda bir iyilik yapacak, onu da yapmamak için mızmızlanıp duruyor.
Eminim ki ablam isteğimi yapacaktır.
Yap kızım, yapmaz. Kim görmüş onun iyilik yaptığını? Ben hiç görmedim ki şimdi yapsın.
Nerede bekleyecek damat bey?
Nerede mi bekleyecekti? Gidecek misin yani?
Hı.
Ne halt yerde o kız? Söylesene!
Bu iyiliğini ömrüm boyunca unutmayacağım ablacığım. Eyüp'teki Pierre Loti kahvesinde bekleyecek bugün. Saat tam 2'de.
Allah aşkına acele et, saat 1:30.
İyi ya, daha yarım saatim var.
Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun anlamıyorum. Ben olsam, benim başıma böyle bir hal gelse, bir hafta öncesinden gider nöbet beklerim vallahi.
<laughs> Ben sen değilim.
Ben sen dedin de aklıma geldi. Yengemizi nasıl tanıyacaksın Allah aşkına?
Elinde biri beyaz, biri kırmızı, iki karanfil olacak.
Karanfil mi olacak? Ey karanfilli kadın, sıkı dur! Dünyanın en yakışıklı erkeği geliyor! <laughs>
Karanfillerim var, beyaz karanfillerim var, renkli karanfillerim.
İki karanfil verir misiniz? Biri kırmızı, biri beyaz olsun.
Müsaade eder misiniz? Ben alayım o karanfilleri.
Çok naziksiniz.
Yanılmıyorum, öyle değil mi?
Hayır, yanılmıyorsunuz.
Oturmaz mısınız?
Teşekkür ederim.
Buyur kızım, aşk getirir çiçeklerim, sevenlere uğur getirir. Ah, teşekkür ederim yavrum.
Bize de uğur getirir inşallah.
Benim için uğur sizinle mektuplaştığımız gün başladı. 6 ay önce.
Şaşırtıyorsunuz beni.
Saçlarınızı siyah biliyordum.
Sizi şaşırtmak istedim.
İsminiz?
Lale.
Ama benim bildiğim...
Gerçek adımı beğenmediniz mi yoksa? Yoksa çiçekleri sevmez misiniz?
Bundan böyle sevmeyeceğim galiba.
Neden?
Çiçekleri aratmayacak kadar güzel, kokusunu unutturacak kadar renkli bir görünüşünüz var.
Çok teşekkür ederim.